Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, borsadan haberlerimiz devam ediyor. Borsa İstanbul gün iki nokta yetmiş dört yukarıda tamamladı. Özellikle e, öğlen saatlerinde Varlık Fonu'ndan borsaya bir milyar dolarlık destek hazırlığı haberiyle birlikte endeks yukarıya doğru ivme kazandı. Negatiften pozitife geçti arkadaşlar. Daha önce haberini yapmış olduğumuz bir haber ile karşınızdayız. Ve saat on sekiz onda, yani endeks kapanır kapanmaz kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber bu. Evet arkadaşlar, İşbir Sentetik Dokuma Sanayi Anonim Şirketi'nin sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirim. Özete geçiyorum. Hak kullanım tarihin belirlenmesi hakkında diyor arkadaşlar. İşbir Sentetik dokuz yüz seksen yedi milyon dokuz yüz yetmiş beş bin beş yüz yirmi beş lira olan kayıtlı sermaye tavanı içerisinde mevcut sermayesini yüz kırk bir milyon dört yüz altmış beş bin dokuz yüz doksan üç olarak belirtiyor arkadaşlar ve dört yüz yirmi dört milyon üç yüz doksan yedi bin dokuz yüz seksen bire ulaştırmak istiyor sermayesini. Bunun için de iki yüz seksen iki milyon dokuz yüz otuz bir bin dokuz yüz seksen yedi liralık, yani iç kaynaklardan bedelsiz olmak üzere yüzde iki yüz oranında bir bedel sermaye arttırımına gidecek ve bu S P K tarafından on birinci ayın on altısı iki bin yirmi iki tarihinde onaylanmış durumda. E, başvuruyu S P K başvuru tarihi on birinci ayın on altısı, özür dilerim. ikinci ayın yirmi dördü iki bin yirmi üçte de geçen hafta Perşembe günü S P K tarafından bu onaylanmış durumda arkadaşlar. Burada şunu belirtmekte fayda var. Ödeme tarihi üçüncü ayın üçü iki bin yirmi üç. Sermaye arttırımı varsa yeni payların payları borsada işlem gören pay sahiplerinin hesaplarına gireceği tarihi arkadaşlar. üçüncü ayın üçü iki bin yirmi üçte hesaplarınızı işbir e, hisseniz varsa kontrol etmenizi tavsiye ederiz. Kayıt tarihi de üçüncü ayın ikisi iki bin yirmi üç oluyor. Yani üçüncü ayın ikisi iki bin yirmi üç endeks kapanana kadar eğer işbir hissen, hisse senedi elinizde varsa arkadaşlar bu bedelsiz sermaye arttırımına katılmış olacaksınız. Evet, üçüncü ayın ikisi Mart'ın ikisinde endeks kapanana kadar bu hisse sahibine sahip olduğunuzda bedelsiz sermaye arttırımına katılmış olacaksınız. Ödeme, yani üçüncü ayın üçünde de hesaplara yansıyacak bu bedeller. Evet, burada da bu açıklamayı yapıyor arkadaşlar sizlere. Şunu da belirtelim. Söz konusu işleme ilişkin bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi <coughs> özür dilerim. Başlangıç tarihi olarak üçüncü ayın biri iki bin yirmi üç olarak belirlenmesi ve gerekli işlemlerin gerçekleştirilmesine karar verilmiştir. İkinci ayın yirmi üçü iki bin yirmi üç tarihli e, Sermaye Piyasası Kurulu Bülteni'nde yayınlanmıştır diyor. Bunlar yani S P K'daki yayını söylüyor. Burada da görüyorsunuz kayıt tarihi üçüncü ayın ikisi, ödeme tarihi üçüncü ayın üçü olarak gözüküyor. Lütfen bunlara dikkat edelim. İsterseniz İşbir Sentetik'in bugünkü Borsa İstanbul'daki performanslarını da bir görelim. Günü yetmiş yedi nokta elli kuruştan tamamlamış İşbir Holding Anonim Şirketi.
Arkadaşlar biraz önce İşbir Holding'i açmışız. Evet, düzelttim şimdi. İssen, yani İşbir Sentetik, zaten video içerisinde de İssen olduğunu söylemiştim. İşbir Sentetik Dokuma Sanayi Anonim Şirketi günü yüzde iki nokta yetmiş negatifte tamamlamış. Endeksin tam paralel bir şekilde kaybetmiş arkadaşlar. beş günlük durumda ise yüzde on üç nokta seksen birlik pozitiflik var. Son bir ayda ise yedi nokta doksan birlik pozitiflik var. Ve evet, İşbir Sentetik Dokuma yani İssen e, yüzde iki yüz bedel sermaye arttırımına gidiyor. Mart'ın ikisi ve üçünden ikisinde netleşecek, üçünde de hesaplara geçecek arkadaşlar. elli iki haftalık değeri seksen dokuz nokta altmış ve ona uzak bir rakam var şu anda. Günü de iki nokta yetmiş negatifte tamamlamış. Evet, bu büyük ihtimalle hisse üzerinde olumlu bir etki yapabilir. Bedelsiz tarihi belli olduğu için, ama son zamanlarda tabi Borsa İstanbul'daki e, dalgalanmalar dolayısıyla bunlar eskisi gibi de net bir şey olmuyor arkadaşlar. Bazen değişebiliyor. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Siz şirketlerin geleceklerine kendi düşünceleriniz, fikirleriniz, araştırmanızla yatırımlarınızı yapınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum.